Toprağın sahibiyle toprağın işgalcisinin savaş alanı. Çatışmalar, tuzaklar, baskınlar, yıkımlar ve suikastler diyarı. Acının ve sevincin, ölümün ve hayatın yan yana gezdiği mekan. Zulümün asude bir şekilde kol gezdiği mazlumlar ocağı. Mazlum ve yetim kalmış bir milletin ağıdı. Gönüllerin ve ümmetin kanayan yarası. Filistin'deki her yer gibi boynu büküktü Kudüs'ün. Bağrında utancını taşıyordu kirli ellerin. Oluk oluk dökülen kanlarıyla sararmıştı Mescid-i Aksa'nın kubbesi. Can çekişiyordu olanca celadetiyle, direniyordu bütün gücüyle. Esen her lodos, güneyde İsra ve Mirac'ın sahibinden nefes üflerdi hayat damarlarına. Can bulurdu, kan bulurdu beti benzi. Adem misali dirilirdi tekrar direnmek için lanetli çift zulmüne. Toprağı acıyla dost olmuş, acıya bağışıklık kazanmış bir milletin toprağı. Toprağı acıyla dost olmuş, acıya bağışıklık kazanmış bir milletin toprağı. Direnişi, ümmetin semaya açılan elleriyle dua dua güç kazanan, dua dua direnen bir direniş. Bitti denince dirilen, dirildikçe boy boy gelişen, işgalci Yahudinin kalbine korku salan bir direniş. Bir direniş, bir diriliş yaşıyordu Filistin. Canlar, kanlar fedaydı. Gönüllere hakim olan özgürlüğün ilahi aşkıydı. yirmi iki Mart iki bin dört Pazartesi. Filistin yasta, Filistin matemdeydi bugün. Şehirde büyük ve acı bir haberin hüznü gözlerde billur billur akarken, öfkeler dillerde, öfkeler ellerde yumruk yumruk sloganlara dökülmüştü. Kahrolsun İsrail, kahrolsun Siyonist düzen, kahrolsun katil Sharon. Sharon cehennemin kapılarını açtı. İslami direniş hareketi engellenemez. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Gazze'de başlayan öfke Seli el Halil, Ramallah, Nablus, Cenin derken sıçramıştı tüm Filistin'e. Sokaklarında kin, sokaklarında öfke vardı Filistin'in. İntikam yeminleri çınlıyordu Filistin sokaklarında. Yumak yumak yüreklere çöken acı tüm direniş gruplarını sarmıştı. Şehit edilen Şeyh Ahmet Yasin'di. Özelde İslami Direniş Hareketi Hamas'ın, genelde tüm direniş gruplarının manevi lideri, bir öncü insan. Tüm yeminler, tüm intikam ahitleri onun içindi.
Fakat Gazze farklıydı bugün. Dün sabah namazından beri Filistin'i sarsan bu haber Gazze'yi ayağa kaldırmıştı. Şehirde dolaşan araçların hoparlörlerinden bir ses yükseliyordu. Sokak sokak, cadde cadde cadde. Biz bu yolu seçtik. Arzumuz şehitlik ve zafer ile son bulacak. Kasetlerden, hoparlörlerden dalga dalga yayılan bu ses Şeyh Yasin'in kaydedilmiş sesiydi. Gönülleri yakan, acılara acı katan bir ses. Sabra mahallesinde, Şatı mülteci kampına ve tüm Gazze'ye varana dek gökyüzü siyahlara bürünmüştü. Yakılan lastikler değil, sokaklardan, caddelerden taşan sinelerdeki öfkeydi. Gazze'nin felç olan hayatı, Batı Şeria'nın genel grevleri, tüm kamu kurum ve kuruluşların tatil edilmeleri, cezaevlerdeki mahkumların isyanları, mülteci kamplarındaki galeyanlar, gösteriler, felç olmuştu Filistin'in sosyal hayatı. Gazze'nin kalbinde yüz binlerce insan yürüyordu Şifa Hastanesi'ne doğru. Dün sabah namazı sonrası şehit edilen Şeyh Yasin'in cenazesini alırken yüz binlerce gözlerinde hüzün, gönüllerinde elem vardı. Kalpler kırgındı. Nefret duygularını anlatmaya kelimeler kifayet etmiyordu. Şifa Hastanesi'nden yüzleri maskeli mücahitlerce alınan Şeyh Yasin'in cenazesi eller üstünde Sobra mahallesine, evine götürüldü. Halime Hatun, çocukları, damatları, torunları. Kirpiklerinden hüzün bulutları damlıyordu. Bir baba sevgisi, bir aşk, bir sevda dudaklarından dökülen. Allah hamdolsun, babam sonunda istediğine kavuştu dedi kızı Meryem. İstediğine ulaştı dedi hanımı Halime. Onunla geçirdiği bu kadar zaman içinde hayırlı yönünden başka bir şey hatırlamıyorum. Daha sonra yüz binlerin omuzunda taşınan cenaze şehir merkezindeki El İmare Camii'ne götürüldü. Eller öğle namazı ardından cenaze namazı için saf saf bağlandı. Dualara kimi ağlamaktan kurumuş, kimi de nemli gözlerle eşlik etti. Şehitler kabristanlığı bir misafiri ağırlıyordu bugün. Şehadete yaraşır bir hayat geçiren bir misafiri, bir şehidi. Şeyh Ahmet Yasin'i. Gözyaşları sel olan yüz binler, ey Hamas lideri elveda diyordu. Sloganlarla, intikam yeminleriyle zılgıtlar çeken kadınların, çocuk, yaşlı, genç herkesin dudaklarında ortak bir hüzünün adı dolaşıyordu. Şeyh Ahmet Yasin.
Uzatılan mikrofonları konuşan biri vardı o gün. Elem dolu haberi duyduğundan bu yana acısı, kederi, kocamış saçına, sakalına tel tel ağrıyıp yansıtmıştı. Mahzundu, üzgündü sesi Abdülrantisi'nin. Onlar dedi mikrofonlara, peygamberin katilleridir. Bugün İslami bir sembolü şehit ettiler. Bu İslam'a açılan bir savaştır. Bu cinayetle İsrailliler Filistin davasını öldürmek istiyorlar. Yasin bir ulus içinde adam, adam içinde ulustu. Bu ulusun intikamı bu adamın boyutlarından olacak. Elem göreceksiniz, söz değil. Gazze, yarısına tuz basmış deniz kokulu şehir. Yahudi zulmünden her gün nasip alan bir şehir. Kıyısı çocuk kovalamacaları ve cevalen yeri. Bağrı kan ve gözyaşları pınarı. Bir yanında fakir gecekondu mahalleleri, bir yandan zengin kocaman evler, geniş yollar ve meyve bahçeleri. Sıcak ve nemli egemenliğinin esen meltemin karanlığı kırırdı bu şehri. Tıpkı direniş gönüllerinin esen kararlı kokusu gibi, ümit muştulayan kokular gibi, kan ve barutun hüznü her gün yankı bulurdu gözlerde. Her kurşun bir tohum olurdu gönüllerde direniş direniş büyüyen, her can bir adımdı şehadetle süslenen. Dallarını her haneye uzatan, fakir zengin demeden her ocakta bir canla, bir kanla sulanan direniş fidanı yeşermişti Gazze'de. Boy boy özgürlük fidanı, sokak sokak, mahalle mahalle, şehir şehir. Yaşanan ve yarım asrı geçen bu meş'um zulmün bir adı vardı dillerde, lanetli çift zulmü. Sabra Mahallesi, Şatı Mülteci Kampı. Mazlum iklimin süsten uzak derme çatma evleri. Yahudi işgali ve zulümden kaçışının nihai noktasıydı bu mülteci kampı, birçok kamp gibi. Fakirlik ve yoksulluğun buram buram tuttuğu mekan. Kimi evlerin dış cephesi dökülmüş yahut sıvasız, kiminin de içi. Kiminin inşası lalaletteyin, kimi de kapısız penceresiz. Sadece insanlar değil bu topraklarda zulümden inleyen, evlerde insanlar gibi can çekişir, ağlar sızlardı işgalci İsrail askerlerinin kontrolündeki yıkımlardan. Civar misali homurdanan demir azamını tankların, buldozerlerin eseri okunurdu kamplarda.
Bu evlerin incila mermer merdivenleri, arkaik sütunları, uzun koridorları, gömme kuvvetli banyoları, porselen muslukları, halk ariş süslemeleri, çevresi her cayı çiçeklerle donanmış havuzları ve konforları yoktu. Ama kendileriyle aynı kaderi paylaşan mazlumiyetleri, umutları ve özgürlük davasına adanmış kurbanlık sahipleri vardı. Başını sokacak bir hanesi olan şanslı değildi bu topraklarda. Her şey olabilirdi her an. Zulüm rüzgarının, tufanının ne zaman, nereden eseceğini bilmiyorlardı. Her an varlık yokluğa, hayat ölüme dönüşebilirdi. yirmi Mart Cumartesi günü. Suikastten üç gün önce. Sabra mahallesinde bir ev, Filistinlerin yaşadığı fakir gecekondulardan biri. Kader ve gam dolu bakışlar vardı gözlerde. Hüzün rüzgarları esiyordu yüreklerde. Temiz örtüsü altında Halime Hatun'un kocası yatıyordu hasta yatağında. Halime üzgün, Halime endişeliydi. Yılların çilesi dantel dantel örülmüştü alnında. Bir şey yapmamanın, çaresizliğin ezikliğini yaşıyordu. Fakat mütevekkil ve teslimiyetçiydi Halime Hatun. Gözleri çocuklarına takıldı bir an. Her yüzde tasa, her çehrede gam okudu. Metanetli görünmeli, güçlü ve iradeli olmalıydı. Nice badireler atlatmıştı kocasıyla. Bunu da atlatacaktı. Allah'a sığındı, yardım diledi. Ya Şafi, Ya Kafi, Ya Muafi. Yüce isimleri döküldüğü dudaklarından. Beyaz başörtüsünün ucuyla göz pınarlarını sildi. Kaçamak kaçamak. Durumu oldukça ağırdı. Yıllardır onu terk etmeyen hastalıklardan muzdaripti. Yaşlı olması rahatsızlığını arttırıyordu. Yarım saat önce aniden rahatsızlanmıştı. Tekerlekli sandalyesinden düşmüştü. Sık sık nefes alıp veriyordu. Zorlukla konuşuyordu. Muhabbetle baktı yaşlı kocasına. Gözleri kapalı, dudakları hareketliydi. Belli ki zikrediyordu. Alnında birlikte damarları fark etti. Bir bezle usulca kuruladı. Yaşlı şeyh gözlerini açtı. Bir ara başucundaki duran eşine belli belirsiz gülümsedi. Kendinden geçti. Siması nur yumağıydı. Yıllar çilesini gergef işler gibi çizgi çizgi nakşetmişti alnına. Kaşları gürdü, gözleri mananın derinliklerine dalan bir gizem sahipti. Gözlerinin altındaki halkalar ve yüzündeki çizgiler kutsal bir davanın çilesini yansıtıyordu.
Kemerli bir burnu vardı. Beyaz kılları siyahlarından çok olan sakalı, kısa bıyıklarıyla bir başka çekicilik katıyordu sempatik yüzüne. Başındaki beyaz kefesi heybetini daha da arttırıyordu. Boynundan aşağı tutmayan, buram buram direniş, buram buram Filistin kokan altmış altı yaşında ki bu mütebessim, sevimli ihtiyar, bu piri intifada, Filistin halkının umudu, Filistin İslam Direniş Harekatı Hamas'ın manevi lideri Şeyh Ahmet Yasin'di. Aynı kaderi paylaşıyordu Filistin'le. İkisi de mefluç ama biri diğeri için umudun adıydı. Bir fakir gecekondu semtinde yaşıyordu Şeyh Yasin. Komşularının dertleriyle dertlenir, yetim çocuklar ve dul kadınlar dahil şehitlerin ailelerine sahip çıkardı. Hem yiyeceğini hem giyeceğini onlarla paylaşırdı. Sahiplenmeyi, yardımlaşmayı severdi. İşgalci İsrail'i tüm teçhizat ve imkanlarına rağmen dudaklarından dökülen bir sözle tir tir titreten biriydi. Gücünü iman dolu yüreğinden alan ve sadece Allah'a dayanan, yüzü çerçevesini her zaman tebessüm sadakaları dağıtan bu ihtiyar yıllar yorgun düşürmüştü. Bitkin ve hastaydı. Kesik kesik soluyordu. Bir ses duydu. Yüreği yaralı Halime Hatun. Bir serçenin ürkekliğiyle geri döndü aniden. yirmi altı yaşındaki oğlu Abdülgani'ydi. Diğer oğlu Abdülhamit ise tedirgin görünüyordu. Anne, babam kendinden geçti. Hastaneye kaldıralım. Islak gözlerle çocuklarını onayladı. Gelini Ümmü Hüsam ve kızlarından Meryem'in de yardımıyla hemen hazırlıklara başladılar. Şeyh Yasin özenle giydirdiler. Herkes telaş ve endişe içinde yardım ediyordu. Hazırlıklar bitince güçlü kollarıyla Abdülgani babasını kucakladı. Kapıda bekleyen korumaların bakışları arasında usulca taksiye yerleştirdi. Arabanın bagajına babasını, tekerlekli sandalyesini de koydu, lazım olur diye. Annesi arka koltuğa oturdu. Kocasının başını kucağına aldı. Abdülgani ve Abdülhamit öne geçtiler. Peşlerinden kendilerini takip eden koruma arabası gönüllü fedailerle doluydu. Fakirliğin kol gezdiği, mazlumiyet kokan Sabra'nın gecekondu sokaklarından geçen otomobil hastane yoluna çıktı. Endişe dolu yüreklerle hızlı yol alırken karanlıkta bir çift lanetli gözün kendisini izlediğinden habersizdi.